Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere kendi tasarladığım bir matematik materyalini tanıtmak istiyorum. Materyalimin adı Çok Amaçlı Tabu. Materyalimde dört adet e, tabu oynayabilmek için zemin bulunuyor. Zeminlerimin üzerinde duygular, şekiller, nesneler, sayılar, meyveler gibi çizimler bulunuyor. E, çocukları dörderli gruplara ayırıyorum materyalimi kullanıp oynayabilmek için. Şu şekilde yapayım. Çocukları dörderli gruba ayırıyorum. Ardından bu dikdörtgen zeminleri her birine bir adet olacak şekilde veriyorum. Dikdörtgen zeminlerimin üzerinde bulunan çizimlerin aynısını ben böyle küçük kartlara çizdim. Çocuklardan bu kartlardaki resimlerin aynılarını bulup ellerindeki dikdörtgendeki resimle eşlemelerini istiyorum. Ee, doğru ve hızlı eşleme yapan çocuğu ödüllendiriyorum. Önce ben bir eşleme yapayım, göstereyim örnek olarak. Örneğin gülen bir duygu emojisi, buluyorum aynısını, birebir eşliyorum. Böyle devam ediyorum. Dediğim gibi hızlı ve doğru yapan çocuğu ödüllendiriyorum. Ödül için kartlarımı ters çeviriyorum. Evet. Kartlarımı ters çevirdim. Arkasında bir puzzle var. Bu puzzle'ı tamamlamasını isteyebilirim çocuktan ödül olarak. Şöyle ben yapayım. Evet, bu şekilde. E, materyalinde çok amaçlı demiştik. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Ayrıca bu kartlarımı şöyle masamıza dağınık bir şekilde koyuyoruz. Ve buradaki şekillerden e, gruplama yaptırabiliyoruz çocuklara. Örneğin sayıları gruplamasını isteyebiliriz. Şöyle topluyorum sayılarımı. Evet, bu sayıları e, sıralayabiliriz. bir, iki, üç, dört şeklinde. Daha sonra şekilleri gruplayabiliriz. E, şekilleri gruplarken de çocuklara bu şekiller arasındaki farkları sorabiliriz. Örneğin üçgen ve kare arasındaki fark ne? Sence ne olabilir? Gibi. Böyle gruplamama devam ediyorum. Bitti mi? Hayır. Kartlarımı ters çeviriyorum. Kartlarımın arkasında renkler var. Bakın bu şekilde. Bu renkleri de çocuklardan gene gruplamasını isteyebilirim. Örneğin sarı renkleri topla, mavi renkleri topla gibi yönergeler vererek çocuğun toplamasını sağlayabilirim. Ayrıca gene bu renkleri kullanarak örüntü yapabilirim.
Örneğin turuncu bir kart alıyorum. Ardından mor bir kart alıyorum. Ardından mavi bir kart alıyorum. Bu örüntüyü çocuktan devam ettirmesini isteyebilirim. Devam ettirelim biz. Şu şekilde. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi, evet mavi koymadık. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi materyalinde birebir eşleme, örüntü, sıralama, parçadan bütün oluşturma gibi, gruplama gibi değişik etkinlikler vardı. Umarım materyalimi beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için teşekkürler.